Kırmızı! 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 En büyük! En büyük! Yaşasın! Gençler, sizleri seviyoruz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyete, Mersin'e, Atatürk'e sahip çıktığınız için. Geleceğimiz sizlerin elinde.
Böyle bir günde birlik olmak gerçekten çok güzel bir duygu. Yani tarif edilmez bir duygu.
Daha çok yüzyıllar kutlayacağız. Bırakmayacağız, sonuna kadar Cumhuriyet diyoruz.
Atatürk'ün evladı olduğum için çok mutluyum, ağlıyorum, yemin ederim dayanamadım, çıktım geldim.
Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!
Parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, parla, parla yüz yaşındasın.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.